Ne yazık ki yeni nesili
Ne kadar çok şey etkiler aslında baktığımızda.
bir noktaya daha değinmek isterim bu etkileme konusunda.
Hı hı. Hı hı.
Ki bu artık çok boyutlu inceleme olacaktır bu sosyal değişimlerin etkileri söz konusu olduğunda. Çok fazla alanıma girmez ancak araştırmacıların hep sürekli olarak bağlantılandırdığı bir konudur obezite.
Hı hı. Hı hı.
Ve ciddi sağlık sorunlarını takip ediyor bu obeziteyle birlikte.
Kesinlikle. Son dönemin gerçekten çok yüksek oranda araştırma yapılan bir konu bunun üzerine.
Kesinlikle ve tabii ki bu hareketsizlik, bu sanal dünyaya olan ilgi, işte internet bağımlılığıdır, işte sürekli olarak bu teknolojik aletlerin kullanımıyla çocukların hareket özgürlüğünün kısıtlanması ve dolayısıyla da işte dışarıda çok fazla oynanacak kişinin olmaması şeklinde bu tür sosyal sınırlamalar bireyin ne yazık ki sağlık durumunu da etkileyecektir.
Hı hı. Hı hı.
Diğer bir taraftan tabii ki ilk verdiğim örneğe dönecek olursak, anne babanın çalışıyor olması, eve giderken işte bir şeyler alalım, hazır bir şeyler yiyelim, çabucak bitsin bu yeme faslı ve daha fazla vakit geçirelim derken bu alınan hazır yiyecekler, tüketilen katkılı yiyecekler ve çocuğun hareketsiz yaşamı ilerleyen zamanlarda sağlık risklerinin özellikle çocukluk döneminde bu alınan enerjinin tüketilmemesi, bu bizi daha çok psikologlar olarak kişinin duygusal durumuyla yakından ilgilendiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Birey eğer kendinden tatmin ve mutlu ve kendini sevemiyorsa duygu durumunda da bozukluklar söz konusu olacaktır ve kimlik, kişilik gelişimini de olumsuz etkileyecektir.
Hı hı.
Bizleri bu noktada ilgilendiriyor aslında bu sağlık, obezite ve fiziksel görünüm açısından.
Hı hı.
Dolayısıyla hepsi birbirine bağlantılı olarak sağlık, duygusal, psikososyal bütün etkenler, gelişim özellikle her açıdan gelişim, bilişsel, fiziksel gelişim hepsini etkilediği için aslında bu sosyal değişimlerin bireyler, aileler tarafından aslında bilinçlendirilmesi ve gerekirse bireylerin kendilerinin, yani ebeveynlerin bir anne baba olarak birinden destek almak istemiyorlarsa kendilerinin araştırmaları ve bu konu üzerinde nasıl davranmaları gerektiğini bilen kişilerle konuşmaları, fikir alışverişi yapmaları çok sağlıklı olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Gerek kendileri için çünkü biz yetişkinler de aynı şekilde baktığımızda etrafımıza eğer gidiyorsak bir sosyal ortama, sosyal bir mekana ve bir masada 5 kişi varsa ve 5 kişi de bir tablete veya bir akıllı telefona bakıyorsa orada bir sosyalleşme yoktur. Herkes birbirine aynı masada bile mesaj gönderebiliyorsa orada bir sorun vardır. Orada bir durup bakmak gerekir.
Kesinlikle. Sanılan bir sosyalleşme söz konusudur.
Kesinlikle ama çok yapay bir sosyalleşme baktığımızda.
Gerçekten, gerçekten. Bak sana bir şey gönderdim, hemen burada bu konu üzerine konuşalım.
Hı hı. Hı hı. Ama söyleyebilirdi oysa.
Kesinlikle karşındayım, bana söyle gönderme.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
Bahset bana o konudan.
Ve önce bir bireyin, yetişkinin kendisine bakıp dönüp ondan sonra yetiştirdiği çocuğu nasıl daha iyi yetiştireceğine, daha iyi nasıl ona bir yön belirleyeceğine bir durup bakarsa.
Evet, bu noktada çok daha faydalı olacak dediğiniz gibi ve rol modeli konusuna değindiniz aslında bu noktada.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizler eğer yetişkinler olarak, anne baba olarak elimizden dediğiniz gibi akıllı telefonlar düşmüyorsa, bir şekilde sürekli olarak çocuğun sorduğu sorulara ya da ilgi beklerken onunla ilgilenmeyip elimizdeki aletlere yoğun ilgi gösteriyorsak, ileride çocuğun böyle bir modeli alıp da uygulaması, kendi hayatına yerleştirmesi kaçınılmaz olacaktır zaten.
Hı hı. Hı.
Çünkü biz ne yapıyorsak onlar da onu yapacaktır.
Hı hı. Mutlaka. Şimdi eğer çocuğa evde diyorsak senin tableti veya bilgisayarı veya akıllı telefonu kullanmanın 1 saat. Her gün günde 1 saat kullanabilirsin. Eğer biz 5 saat kullanırsak ve çocuğa 1 saatlik izin verirsek burası adil değildir.
Kesinlikle.
Çocuk der ki neden sen 5 saat, ben 1 saat? O zaman işte çocuğa ideal bir rol model olamayız.
Kesinlikle. Farklı mesajlar.
Zaten eğer önce biz yapmazsak ondan nasıl bekleyelim? Bak annem, ben bugün 1 saat kullandım, 1 saat de sen kullan. Bize birer saat yeterli. Veya ben yetişkinim, ben 1,5 saat kullanabilirim, sen 1 saat.
Ya da birlikte kullanalım.
O farkı da bilmesi önemli. Çünkü ebeveynle çocuk eşit de değildir.